Enflasyon canavarı, birinci önceliğimiz, ekonomi, insanların yoksulluğu falan geçiniz. Şunu gördük ki siyasetin her zaman bir önceliği var. Benim dövize aşık arkadaşlarım arayıp devamlı soruyorlardı.
Evet.
Şimdi bu sefer beni arayıp bak gördün mü diye aradılar. Ben Çünkü hep haklı çıktılar.
Haklı çıktık dediler değil mi?
Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Dumanlar çıkıyordu. Sen şeyinde haklısın. Daha oturaklı bir hazırlık olabilirdi ekonomi yönetimi tarafından ama demek ki onlar da bu kadar drastik bir şey beklemiyorlar. Bir Rusya, bir Fed tarafı bir soru işareti olarak duruyor.
Hı hı.
Çünkü Fed'e bulaşmaya başladı.
Selamlar efendim, iyi haftalar. Yine bir pazartesi günündeyiz ama biraz değişik bir pazartesi günündeyiz. Geçen hafta, geçen hafta evet rengarenk, e, siyahın ağır bastı ama gene de e, rengarenk bir hafta geride kaldı.
Rengarenk pazartesindeyiz. Evet.
Abi biz geçen hafta neredeydik, bugün neredeyiz ya? Yani ne e, soru sorası var ne şeyim var.
Bayılıyorum bu ülkeye.
Tam bir gelişmekte olan ülke ama bu sefer
Yani ama dünyanın en renkli ülkesi.
evet artık
Yani. Hatta yani bu şey var ya, gök kuşağından daha renkli yani. Bin türlü renk var bu ülkede.
evet e, ma- maalesef e, hepsi de bize denk geldi yine.
Ne güzel.
E, gerçi diyeceğim ki hepsi bize denk geldi.
Hı.
Onun öncekilerde de bir sürü denk gelişler var.
Evet, evet.
Velhasıl bir gündemimiz e, siyaset oldu mecburen. Siyasetin ekonomiye etkisi oldu.
Hı hı.
E, biz daha teknik konular konuşmak isterken artık konuşamıyor durumdayız. Çünkü salı akşamından itibaren e, bombardıman şeklinde muazzam bir haber akışı var.
Evet. Hı hı.
Diplomayla başladı. Çarşamba sabah gözaltıyla devam etti.
Hı hı.
Çarşamba, Perşembe, Cuma'da ne olduysa oldu. Kur kırk birlere kadar çıktı, sonra oradan geri geldi. yirmi beş milyar dolara yakın rezerv yakıldı. Borsada yüzde on yedi on sekiz kayıp var. Bankalarda yüzde yirmi beş kayıp var deyip topu sana atayım. Yorumlarını merak ediyorum.
Yani şunu gördük bence. Yani siyaset tarafını bırakalım. Biz bir programın istediği şeyi verelim. Şimdi bir taraftan Şimşek, bir taraftan e, Cumhurbaşkanı yardımcısı ve nihayet biz burada bundan bir yıl öncesinden konuşuyorduk. Yani bu ülkenin başındaki en büyük canavarın enflasyon olduğunu falan. Acayip bir öncelik verildi. Bir program aksak da olsa yürümeye devam ediyor. En azından o absürt, ortodoks olmayan politikanın e, ters tarafına dönüldü ve bir şeyler yürüyordu en azından. Her ne kadar istediğimiz kadar güzel sonuçları vermiyor olsa da yavaş yavaş ilerliyorduk. Şimdi bütün bu sarsıntının sonucunda şunu gördük ki bir, bir kere bu ülkede enflasyon canavarı, birinci önceliğimiz, ekonomi, insanların yoksulluğu falan geçiniz. Şunu gördük ki siyasetin her zaman bir önceliği var.
Hı hı, kendi ajandası var.
Bir, evet, bunu gördük. Kaldı ki ekonomi yönetimi o siyasetin bir parçası.
E, bu maalesef çok tatlı değil. Öbür taraftan eksi altmış altı milyar dolardan artı yetmiş milyar dolara çıkan swap hariç net rezervler diyeyim. Merkez Bankası'nın müthiş bir rezerv biriktirmiş olması falan. Yine bize gösterdi ki böyle küçük bir sarsıntı anında o volatiliteyi getirebiliyor. Anında otuz beş lira olan kuru kırk bir liraya götürebiliyor. Yani sizin rezervleriniz olması ve getirilen önlemlerle bir üzerine kaynar şeyin, ateşin üzerine su döküldü ama gördük ki o yumuşak karnımız, kırılganlıklarımız devam ediyor. Bunun için de çok dikkatli olunması gerek. Tabii bundan sonraki günler ne gösterir ama bizim bu kırılganlığı kolay kolay hem siyaset hem ekonomi yönetimi hem de bütün paydaşların e, elini taşın altına koyarak e, paylaşmadığı bir yerde her zaman için bunları yaşayacağız biz. Hatırlıyorsan seninle geçen sefer galiba geçen programda şey konuşmuştuk. Benim dövize aşık arkadaşlarım arayıp e, devamlı soruyorlardı.
Evet.
Şimdi bu sefer beni arayıp bak gördün mü diye aradılar. Ben.
Haklı çıktık dediler değil mi?
Çünkü hep haklı çıktılar bin yetmiş birden beri yani. <laughs> Evet.
E, otuz altıdan kırk bire kadar gitti. Ondan sonra geri geldi. Şimdi otuz sekizler falan savunuluyor herhalde.
Hı.
Yine o savunma tarafına geri geldik.
Evet.
Bir de Merkez Bankası faiz arttırdı.
Hı.
Yani bir e, olağanüstü toplantı yaptı kendi içinde.
Haftalık repoları e, kesti.
E, gece, ge, gecelikten vereceğim dedi. Onu da kırk altıya kilitledi ve likidite senedi ihraç etti ki likidite çekilsin de oradan gecelikten paraya ihtiyaç olsun ki fiili faiz kırk altıya çıksın diye.
Hı hı. Evet. Evet. Evet ama hala çok yüksek likidite var. Yani, değil mi?
Evet.
Hı hı.
Şimdi bir başka önlem olarak önümüzdeki dönemde bu faizlerin arttırımı devam eder mi?
Hı hı.
Çünkü elimizde kurun yukarı gitmesini engelleyecek iki tane araç var. Biri faizi arttırmak, iki rezerv yakmak.
Hı hı.
Rezerv yak, ikisinin de maliyeti var. Ve rezervler de bir süre sonra tükeniyor.
Evet. Hı hı.
E, faiz arttırmanın önünde de bir siyaseten engel var mı yok mu ondan da hala emin değiliz.
Göreceğiz. Evet.
E, üçüncü ihtimalde bunların ikisi yapılmayacak.
Hı.
Kur serbest bırakılacak ki enflasyonla mücadele pro...
O orası şu anda düşük bir olasılık olarak gözüküyor.
Heh, evet, orası düşük bir olasılık.
Evet. Hı.
Enflasyonla mücadele programının en önemli sac ayağı bu. Dolayısıyla bunlardan ikisinden birini tercih etmek zorunda kalacak önümüzdeki dönemde muhtemelen ekonomi yönetimi.
Hı hı. Evet, öyle bir ikilem var şu an.
Böyle bir ikilem var.
Var. Ee, yani ciddi bir ikilem var. Şimdi e, hafta sonu Merkez Bankası bir toplantı yaptı bankalarla ve bir cümlelik bir açıklama geldi. Dolayısıyla şeyleri bilmiyoruz, detaylarını bilmiyoruz. Ama ne olabilir orada diye speküle ettiğimde bence herhalde birinci konu faiz olabilir.
Hı hı.
Yani şu anda mevduatların daha cazip hale getirilmesi belki bu savaşın bir küçük bir parçası, küçük bir silahı olabilir o. İkincisi döviz işlemlerinde biraz daha kısıtlayıcı olmaları istenmiş olabilir. Bilmiyoruz.
Hı hı.
Yani iki saatlik bir toplantıda neler konuşuldu açıklanmadı bunlar. Arkasından dediğin gibi Merkez Bankası'nın bir de e, faiz tarafında attığı e, adım. Tabii şimdi enteresan bir yere geldik. Yani e, gecelik repo yüzde kırk altı, politika faizi kırk iki buçuk.
kırk iki buçuk.
Yani enteresan bir yere geldik. Ben Otopilot Bankası'nın Nisan ayında hala e, yani bazı çevreler çok kesin konuşuyorlar. Ha, o bitti, o konu kapandı artık otopilot falan diye de ben emin değilim daha.
Hmm. Faiz indirebilir mi diyorsun yani?
Ya, bilmiyorum. Yani bir kere zaten daha önümüzde bir, bir, bir aylık bir zaman var.
Hmm.
Yani köprünün altından ne sular geçer o zamana kadar bilmiyorum. Ama yani ben bankanın zaten otopilotta bu olaylar olana kadar otopilotta olduğunu görüyordum zaten.
Hı hı.
Her ne kadar değiliz denmiş olsa da şimdi göreceğiz.
Evet.
Yani.
Benim e, bana sorarsan bir yere bet et dersen faiz arttırım ihtimali faiz indirim ihtimalinden daha yüksek bana göre.
Hı hı.
Biraz daha farklı bir şey söyleyip bir çıkış yapayım.
E, şimdi e, gecelik repoyu arttırmış olması benim kafamda soru işareti yaratıyor.
E, gecelik repo, çünkü o olağanüstü şeyle politika faizini arttırmayı bir sonraki e, çünkü eğer e, şimdi gecelik repodan eğer yüzde kırk altıdan eğer likidite sağlamak istiyorsa ve bunu buradan yapacaksa o zaman o heterodoks politikalara geri dönmüş olacağız ki şeyi hatırlıyoruz.
Orada. Hı. Hı hı. Doğru, doğru. Evet. Hı.
Politika faizine dok- dokunmuyoruz ama geç likidite penceresinden veriyoruz. beş puan üstünde ne?
Aynı. Bu, bunun ismi vardı biliyorsun. Uzunca bir süre devam etti Merkez Bankası'nın bu politikası. Faiz arttırmadan faiz arttırma politikası.
Evet.
Aynen devam etti. Hı.
Şimdi bu kadar da ortodoks e, politikaları biz şiar edilmiş şekilde geldik mesajıyla başından beri orada oturan Merkez Bankası yöneticilerinin de buna tevessül etmeyeceğini ve dönüp dolaşıp şeye gideceğini, faiz arttırımına gideceğini.
Hı hı. Umut ediyoruz. Hı hı.
Eğer bu e, döviz talebi devam ederse önümüzdeki süreçte gibi geliyor bana.
Yani şu anda o talebi hem kısıtlarla hem de talebi e, piyasa e, güçleri hem de kısıtlamalarla zoraki o talebi kırmış gibi e, gözüküyor.
Hı hı.
Ama e, şunu da biliyoruz ki yani bundan sonra aşağı taraf potansiyeli daha az yukarı taraf potansiyelinden.
Kurda. Tabii.
Burada ne kadar başarılı olur bilmiyorum. Bir de tabii şey ne çıkacak? Yani her ne kadar çıkartılıyor mühendislikle ama yani, e, enflasyon ne çıkacak?
Enflasyon. O da çok iyi gelmeyecek galiba.
Şeyin e, yanılmıyorsam J P Morgan Mart enflasyonunu hemen bu olayların arkasından iki saat sonra üç yirmi beşe çıkarttı. Şimdi üç yirmi beşe çıkartırken biliyorsun ben ankete çok bakıyorum, Merkez Bankası katılımcı e, anketine.
Hı hı.
Oradaki en son veri iki yirmi altı falandı beklenen. Bende de şey var, ileriye projeksiyonunu yapıyorum. Eğer üç yirmi beş çıkarsa çok ilginç bir yıllık enflasyonumuz otuz dokuz on oluyor. <laughs> Şimdi son veri otuz dokuz sıfır beş olduğuna göre üç yirmi beş çıkmayacak demektir. Çünkü mühendisler orada oturuyorlar. Yani nasıl üç mesela üç on beş çıkartırsa olmuyor. <laughs> Bir altına geliyor. Onu izleyeceğiz. Yani az bir vakit kaldı. Yani bir hafta sonra enflasyon verilerini alacağız. Bence bunun tabii e, tortuları da kalacaktır. Yani şimdi Nisan-Mayıs için de öyle. Normalde bizim Mayıs itibariyle daha böyle e, yumuşak bir yere iniyor olmamız gerekiyordu.
Hı hı.
E, şimdi Mart-Nisan için tabii biraz karardı e, işler.
Ama tabii
Şeye de inanmakta çok güçlük çekiyorum ben. Yani böyle bir e, karar alınacaksa önceden bunun ekonomi yönetimi tarafından da en azından önlemler alınması için bir miktar biliniyor olması gerekir. Hani ne kadarı yargının işidir, ne kadarı siyasetin işidir, onlar ayrı mesele ama neden bunu söylüyorum?
Hı hı. Hı hı.
Çünkü inanılmaz acemi bir şekilde kurun otuz altıdan kırk bire kadar gitmesini teknik sebeplerle sebep oldular. Yani o line'ların kısıtlı olması ve artık kamu bankalarının döviz satamıyor olması, o line'lar açılana kadar kur zaten oraya gitti.
Evet, evet, evet.
Ve kurun oraya gitmesi de yeni bir döviz talebi oluşturdu kendi içinde.
A- aynen, bravo.
Halbuki onu yapmasalardı o satışlar belki çok daha az kalacaktı ve kur otuz altı ile otuz yedi arasında dalgalanıp o panik havası oluşmadan, yeni talep oluşmadan belki yirmi beş milyar dolar satarak değil, belki on on beş milyar dolar satarak bu iş bitecekti ve şu algı da oluşmayacaktı.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bak gördün mü? Yine devalüasyon oldu. Halbuki olmadı.
Evet.
Ama o algı, o acemilikten dolayı kurun oraya çıkmasından yok demek ki, ya da kimsenin umurunda değil.
Evet, doğru. E demek ki bu öyle bir iletişim yok içeride. O, evet, ikincisi de olabilir. Haklısın çünkü mesela bu kefe konuşması bayağı eski. Yani o da bir hazırlık olabilirdi. Yani bakın bir şeyler olacak nasıl olsa diye. Yani ben fazla sorma orayı.
Tabii. <laughs> Evet, orası şey başka, başka bir tarafa gidiyor.
<laughs> Yani e, ateş olmayan yerden duman çıkmaz.
Ee,
Dumanlar çıkıyordu.
hı hı.
E, sen şeyinde haklısın. Daha oturaklı bir hazırlık olabilirdi ekonomi yönetimi tarafından ama demek ki onlar da bu kadar drastik bir şey beklemiyorlardı.
Demek ki. Şimdi e, hep konuşulan e, bir konu vardır. E, sen çok daha iyi bilirsin abi onu. Piyasayı böyle ta- tarihini...
Ben artık bir şey bildiğim kanaatinde değilim bu buralarda.
Yok, Türkiye ile Türkiye ile ilgili değil. Genel olarak e, borsanın mantığıyla, hisse senedi mantığıyla ilgili söyleyeceğim.
<laughs> Hı hı.
Olaylar olup bittikten sonra geçmiş böyle üç dört sene sonrasında derler ki böyle bazı aklı evveller, o insan davranış psikolo- psikolojisini trade'in içine katmayanlar, işte görüyor musunuz yirmi bine düştüğünde alanlar krizde para kazanılır.
Evet.
Orada zengin olundu.
E, onu söylemesi kolay bittikten sonra değil mi?
Şimdi al, alsanıza şimdi yani.
<laughs> Biz geçen sefer borsanın hep ucuz olduğunu konuşmuştuk seninle, hatırlıyorsun yani.
<laughs> Evet. <laughs> Şimdi de mesela dokuz bine geldi ama kimse de sekiz bine de gitmeyeceğini söyleyemiyor.
Şimdi de çok ucuz. E yani bunun bariz bir formülü var.
Yani
Yani yüzde on altı düşmeden önce de ucuzdu.
evet. Yani e, ama bir değerleme, o formülün içinde bir tane önemli bir oran var.
Öyle değil mi?
İskonto oranı. O iskonto oranının içinde de bir risk primi var.
Bravo. Evet.
O risk primi de iki yüz elli baz puandan üç yüz otuz baz puana çıktı. C D S'imiz, yani aylarca yavaş yavaş düşürdüğümüz C D S'imiz bir anda,
Evet. İşte onu diyorum. Yani bir şeyi e, inşa etmek uzun sürüyor, bozmak bir dakika sürüyor.
evet.
Yani maalesef böyle bir yerde yaşıyoruz.
Çok enteresan. Yani e, defalarca yaşadığımız şeyi bir daha yaşamış olduk. E,
Şimdi şey de gelecek. Bu hafta unutmayayım diye araya soktum madem enflasyon konuşuyoruz. Sektörel enflasyon beklentileri de gelecek bu hafta.
evet.
Biliyorsun böyle dünyada bu kadar büyük bir marjın olduğu tek ülkedeyiz. Yani hane halkı yüzde elli dokuz bekliyor. O V P on yedi buçuk bekliyor enflasyon yıl sonu için. Onlar da bir sıçrama var mı? Onu göreceğiz ee, biz.
Beklentin bir, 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 bir tık bir sıçrama olmasını
Herhalde yani mantık öyle diyor. Hane halkından ziyade tabii anket daha önemli. O daha var ona vakit ama reel kesimin beklentisi falan orada biraz daha realistik şeyler çıkabilir e, ortalıkta.
hı hı. Or, orta vadede şöyle üç altı ay vadede şey konuşur muyuz acaba?
E, hı hı.
Bu enflasyon daha uzun süre biraz daha yukarıda kalacak ya bu yaşadıklarımızdan dolayı. Onun için faizler de yukarıda kalacak ya.
Evet.
Biz bir pazartesi sabahı abi cuma akşamı ne olay oldu? Ee,
<laughs> Tabii öyle bir yerde oturuyoruz tabii ki.
yani Mehmet Şimşek'e işte altı ay dayanabildiler.
Kaç kere dedik bunu?
Ondan sonra şu anda işte faizler çok yüksek kalınca bir anda bu haftada bir bu, bu ihtimal de var değil mi?
Her şey olur. Hiç şaşırmam. Hı. Yani şeyimiz öyle diyor, tecrübelerimiz öyle diyor. Yani inşallah yoktur öyle bir şey. Tabii mesela şimdi aklıma bir de şey geldi yine, yine pozitif bank geldi aklıma.
Hmm.
Yani o çok oradan da bir şey çıkmayacak tabii yani bu ülke alıştığı için sorgulamaya.
Evet.
Ee, nasıl o izinler verildi, neler çıkacak falan. Bunlar şimdi hepsi ikinci plana atıldı zaten, üstüne e, örtüldü.
Evet.
Bunun haricinde benim burası için pek başka diyeceğim şey var mı bir tane daha?
Şimdi bit, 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 bitiriyorum. Yok bitiriyorum.
Hı hı.
Ee, izleyicilerimiz Bank Pozitif olayıyla benim az önce sorduğum konunun birbirleriyle ne kadar alakasız olduğunu düşünebilirler.
Ha.
Halbuki göbeğinden bir, bir
Kurar mısın o alakayı? Ben de bir an o, o şüpheyle şey yaptım. Hı hı.
normalde alakası ama göbeğinden de alakalı aslında e, deyip daha da fazla şey yapmayalım.
Tabii. Evet.
Buradan yurt dışına geçeceğim ama yurt dışına şöyle geçeceğim. Çok da uz- uzatmayacağım çünkü zaten takip bile edemedim.
Evet.
Trump eğer seçilmeseydi biz bunları yaşar mıydık deyip yurt dışına da böyle geçeyim.
<laughs> Tabii ki yaşamazdık yani.
<laughs> Yurt dışı görünümlü ama tam da gör- şey değil.
Yani bütün bütün dünyayı tek ayak üstünde bıraktı, ters ayakta bıraktı diyeyim. Yani hiç kimse bu her ne kadar bütün kampanya süreci boyunca bunları yapacağını söylemiş olsa da insanlar o kadar çok kredi vermediler.
Evet.
Bu iki nedenden dolayı, bir tanesi çok aşırı görüşleri vardı. İkincisi de bir önceki dönemindeki çaylaklığı veya o kadar büyük çoğunluğa sahip olamaması senato kanadında e, her istediğini yaptıramamıştı. Ama bütün dünyayı ters ayakta bıraktı. Bunun sonucunda da yine bizim konuya dönüyorum. Bir Rusya, bir Fed tarafı bir soru işareti olarak duruyor.
Hı hı.
Çünkü Fed'e bulaşmaya başladı.
Evet.
Fed'in de zaten ben aslında çok büyük bir şey hayranıyım. Jay Powell hayranıyım. E, çünkü böyle üniversite hocası gibi teker teker hiçbir e, şeyi karanlık bir şey bırakmadan gayet şeffaf Fed'in bütün guvernörlerinin ne düşündüğünü tek tek söylüyor. Neler beklediklerini söylüyordu. Bu sefer biraz garipsedim şeyi. E, geçen hafta çünkü seninle yaptığımız programdan sonra e, e, şeyler geldi yanılmıyorsam.
Toplantı geldi.
Şeyleri düşürdü. Biliyorsun o üç ayda bir projeksiyonları geliyor Fed'in. Şimdi rakamlara bin defa konuşuldu televizyonlarda, ona girmeye gerek yok ama iki tane e, rearanjman yaptı orada. Bir tanesi büyümeyi düşürdü, öbürü enflasyon çıkardı projeksiyonlar. Şimdi düşük büyüme, yüksek enflasyon ne demek? Ekonomi sayfa üç, satır dört. Stagflasyon demekti. Stagflasyon varken bütün piyasalar bayram yaptı. Var değil, özür dilerim yani. Öyle bir tehlike var diye duruyor şu anda.
Hı hı.
Okey, her zaman için şeyi söylüyor. Ben verilere bakarak hareket edeceğim ve şu anda hareket etmek için bir gerekçe yok dedi ama bir e, kötümser bir stagflasyon e, manzarası çizdi olabilir diye ve piyasalar bayram etti. Onun arkasından şeyin, şimdi Trump bu işlerde tecrübeleşti. Kendisi konuşmuyor, yanındakileri konuşturuyor. Bu e, bence iki Nisan çok önemli bir tarih.
Hı hı.
iki Nisan'da gelecek olan o mütekabiliyet şeylerinin biraz esnetilebileceğini böyle yanındakiler konuşmaya başlıyorlar.
Evet.
Bunlar piyasaya yaradı. Ama Fed'in projeksiyonlarının bir gerçek payı olacaksa gerçekten ve stagflasyona gitmeden daha ılımlı bir hale gelirse bence Fed e, vadeli piyasaların beklediği gibi iki, iki buçuk, üç e, indirime gidebilir e, bu sene.
İndirim.
Ama Fed'in çizdiği resim daha uç taraflara kayarsa, hem büyüme daha hızlı düşer hem şey daha hızlı çıkarsa enflasyon orada çok tatlı olmaz. Trump petrol tarafında koşuşturuyor ki e, onun etkileri az olsun diye. Ama öbür taraftan da Trump da tabii politikacı olduğu için vallahi ben öyle bir şey dememiştim dedi, biliyorsun şeye bir günde bitireceğim savaşa.
<laughs> Evet.
Bu iki buçuk saatlik bir telefon konuşması yapıldı biliyorsun. Ne çıktı iki buçuk saatlik telefon konuşmasından? İki buçuk konu çıktı. Bir tanesi enerji tesislerine iki tarafta saldırmasın. İkincisi Karadeniz'de şey olsun, e, emniyet olsun. Üçüncüsü buz hokeyi maçı yapalım çıktı. Bu kadar. Onun karşısında ben Rusya'nın neler istediğine bakıyorum.
Hı hı.
Yani bırak barışı, ateşkese gitmek için neler istediğine bakıyorum. Bir, bir kere başladığımız yere geri dönelim diyor adam. NATO olmayacak diyor. Avrupa buraya girmeyecek. Barış gücü olmayacak. İstihbarat paylaşmayacaksınız. Asker göndermeyeceksiniz. Silah göndermeyeceksiniz. Ben toprak aldığım toprakları geri vermem. Benim e, üzerime getirilen yaptırımları kaldırın. Yani şimdi bu barışa gidilmesi için bir tek çözüm kaldı. Bunların hepsini Trump'ın okey demez. Yani zaten oraya doğru gidiyor.
Evet. Evet.
Yani savaşı bitireceğim dedi ya, tamamen oraya gidiyor. Yani toplantılara şeyi almıyor bile. Burada şey paniklemiş durumda.
Zelenski.
Avrupa e, paniklemiş durumda. Bence o resim uzayacak. Öbür taraftan Amerika'nın İsrail tarafında uyguladığı politika zaten değişmeyecek. Yani bu resimler değişmeyeceği için bence Trump'ın o geldim imzaları çaktım ben yaparım dediği şeyin yavaş yavaş erozyona uğrayacağını ve e, başta Çin olmak üzere Trump'a karşı daha güçleneceğini.
Evet.
Ya şu anda bence dünyada en rahat oturup göbeğini gıdıklayarak gülen adam Putin'dir herhalde. Ya tam bütün istedikleri oldu.
<laughs> Evet, hiç bu, bu kadarını kendisi bile belki hayal edemezdi gerçekten.
Yani. Hı. A- aynen öyle. Aynen öyle.
Evet, e, hakikaten e, yatırımcılar için iki bin yirmi beş zor bir yıl oldu.
Altın.
Altınla bitir, bitireceğim.
Hı hı.
Gene e, altını kenara koyup şey yapanlar hiç, evet, ra-, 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 rahat ettiler.
Yani bütün bu konuştuklarımızı sonra konuşursan
Kafaları ağrımadı.
aynen öyle. Şimdi çok rahat artık bütün analistler üç bin iki yüz hedef oldu şu anda.
Evet, üç bin taban oldu orada.
Evet.
Destek oldu diyelim ya da yanlış anlaşılmasın.
Aynen öyle. Biraz da şu gümüş olsa aslında gümüşün getirisi başa baş gidiyor yüzde olarak bakarsan e, yılbaşından itibaren ama tabii yukarıda çok büyük bir potansiyel olduğu için o e, yatırımcısını o kadar memnun etmiyor gümüşün.
<laughs> Hı hı. Evet, yani o aldığı riske, çünkü çok volatil.
Evet. Hı hı.
E, o risk return'ü şey kadar, altın kadar e, iyi değil.
Evet.
Evet, var mı abi eklemek istediğim bir şey?
E bu tabii riskli varlıklara şu anda iyimser.
Yönetmenim beni uyarıyor. <laughs>
E, kripto tarafı da öyle.
Evet.
E, emtialar tarafı da öyle. Bir iki tane emtia haricinde hepsinde e, yukarı hareket var.
Hı hı.
Bu iyimserlik ne kadar devam eder bilmiyorum. E, gelecek Amerikan verileri çok önemli olacak.
Evet, iki bin yirmi beş bir belirsizlikler yılı olarak takvimlerimize işlenecek belli ki. Sonra geriye baktığımızda
iki bin yirmi dört de öyleydi. yirmi üç, yirmi iki ve yirmi bir de öyleydi. <laughs> Hep belirsizlik var piyasada.
evet, evet ama bu sene biraz daha yani evet, Trump faktörü çok etkili oldu gerçekten.
E burada Trump faktörü çok büyük. Evet.
Evet, e, ağzına sağlık abi.
Böyle bitirelim.
Geçmiş olsun. Böyle bitirelim.
Evet.
E, kendinize iyi bakın efendim. Bol kazançlar. Haftaya görüşmek üzere.
İyi haftalar.